Giden projelerin mimarısınız. Öncelikle bunlar için neler söylemek istersiniz?
İşte iyi gidiyor Kızılcık Şerbeti devam. Kızıl Goncalar bitiyor 3 bölüm sonra.
Hı hı.
İşte öyle bakacağız.
Farklı konseptler getirdiniz ve reytinglerde de bunu gösterdi hemen. Yeni dizilerde var mı farklı konseptleriniz?
Hazırlık var evet, işte Eylül'e 2 proje hazırlıyoruz.
Hı hı.
İşte onlarla uğraşıyoruz. İnşallah yine fark yaratan özel işler olacak.
İnşallah. Kızılcık Şerbeti'nde bir ayrılık gerçekleşti ama senaryoyu okuduğumuzda bunu ayrıldığı öğrenilmiş.
Evet.
Bununla ilgili bazı sistemler de oldu.
Hayır. Öyle bir şey olabilir mi ya? Yani sonuçta biz Sibel'le çok 96 bölümdür çok güzel çalıştık. Zaten Sibel Hanım'ın bu işten ayrılacağı bir ay önceden belliydi. Sibel Hanım da biliyordu.
Hı hı.
Yani son hafta senaryo gitti, öğrendi diye bir şey olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Ayrıca çok da dostane ayrıldık, çok da güzel ayrıldık. Sibel Hanım'la tekrar yine birlikte bir şeyler yapmak için de şu anda çabalıyoruz. Yani son anda gördüğü olur mu? Yani biz bir defa 3 senedir birlikte yol yürümüşüz. Bu büyük bir saygısızlık olurdu. Asla öyle bir şey yok.
Sizin aranızda zaten hiçbir sorun yok.
Hiçbir problem yok. Zaten dün de çok da güzel sete gittik. Pasta kestik, birbirimize teşekkür ettik, sarıldık.
Evet.
Bizim dostluğumuz baki yani. Bundan sonra da devam edecek. Şöyle bir şey yok.
Peki, çok teşekkür
Kızılcık
Rica ederim.
ediyoruz.
Şerbeti Türkiye'nin en sevilen dizisi oldu aslında efendim.
Evet.
Siz bu kadar rağbet göreceğini düşünüyor muydunuz?
Valla ben genelde yani 3. sezona devam eden bugüne kadar hiç iş yapmadım. 2 sezonda işlerim biterdi.
Evet.
İlk defa bu sene yani Kızılcık Şerbeti'ne nasip oldu. Ben de bu kadar olacağını beklemiyordum ama oldu. İşte şu anda 3 bitti, 4. sezona geçiyoruz. Tabii biz de ziyadesiyle memnunuz bu işten.
Sebebi nedir sizce bu kadar sevilmesi?
Yani Türkiye'nin sosyolojik gerçekliğini anlatıyor. Türkiye'nin şu anki içinde bulunduğu, yani kutuplaşmanın bu kadar derin olduğu bir dönemde Türkiye'nin meselelerine, Türkiye'nin özellikle insan profiline dönük etkili bir içerik. Onu da karşılığını buldu bence.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.